beş dakikada stresi azaltmanın yolları. Hayatın temposu kimi zaman üzerimize baskı kurabilir. Ancak iyi haber şu ki, sadece beş dakika içinde bile stres seviyemizi düşürebilecek pratik yollar var. İşte bunlardan bazıları. Birinci nefes egzersizi dört yedi sekiz tekniği. Derin nefes almak, stres anında bedenin rahatlamasını sağlar. dört saniye boyunca burundan nefes al. yedi saniye boyunca nefesini tut. sekiz saniyede ağızdan yavaşça ver. Bu döngüyü birkaç kez tekrarlamak, kalp ritmini dengeler ve zihni sakinleştirir. İkinci, doğaya bakmak veya hayal etmek. Bir çiçeğe, gökyüzüne ya da doğa manzaralı bir fotoğrafa bakmak bile sakinleştirici etki yaratır. Eğer doğaya erişimin yoksa, kısa bir doğa sesi dinlemek, kuş cıvıltısı, su sesi gibi zihnini rahatlatabilir. Üçüncü, kısa meditasyon veya dua. Gözlerini kapat, nefesine odaklan. Zihninden geçen düşünceleri yargılamadan izle. Dilersen içinden tekrar edebileceğin olumlu ifadeler veya kısa dualarla kendini güvende hissedebilirsin. Örneğin, bu da geçecek, Allah'a sığındım. Şu an güvendeyim. dört Hafif hareket ve esneme. Birkaç adım yürümek, kollarını ve omuzlarını esnetmek bile vücuttaki gerginliği azaltır. Boyun, sırt ve omuz bölgene odaklanarak kısa bir esneme egzersizi yapabilirsin. Beşinci sakinleştirici müzik dinlemek. Sakin müzikler, beyin dalgalarını yavaşlatarak ruh halini düzenler. Doğal, klasik müzik veya sana huzur veren melodilerle birkaç dakika dinlenmek yeterli olabilir.